Merhabalar, şampiyonluk yolunda kritik Kastamonuspor deplasmanından 1-0 galibiyetle ayrılan Amedspor puan farkını 3'e çıkardı ve galibiyetin ardından Diyarbakır'da binlerce, hatta on binlerce insan farklı noktalarda kutlamalara başladı. Çünkü şampiyonluk yolunda Amedspor büyük bir avantaj yakaladı ve görüntüler şehrin birçok noktasından kamuoyuna da basına da yansıdı. Mesela kentin meydanında kurulan dev ekrandan maçı izleyenlerin kutlama anları kameralara şöyle yansıdı. Bu da galibiyet sonrası kentin bir başka farklı noktasındaki kutlama görüntüleri. Bu arada sadece Türkiye Futbol Federasyonu'nun YouTube kanalında bile 200 bin insan anlık maçı izliyordu ve hala da kentin birçok noktasında, yani Diyarbakır'da kutlamalar sürüyor. Tabi sadece Diyarbakır'da değil, Şanlıurfa'da, Van'da, birçok ilde de Amedspor'a yönelik destek amaçlı sokaklarda insanlar mutluluklarını, sevinçlerini dile getiriyor. Tabi görüntüler geldikçe sizlerle de paylaşırız ama şimdilik burada noktalıyorum. Bize destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.